Ruhların Arşivi, Yaşam Kitapları Kütüphanesi. Son yarım yüzyılda binlerce insan hipnoz altında yaşamlar arası bir boyuta seyahat etti. Doktor Michael Newton gibi öncü araştırmacıların çalışmaları sayesinde bu yolculuklardan şaşırtıcı ve tutarlı bir tablo ortaya çıktı. Bu tablo bir fantazi değil, ruhların bizzat tanıklık ettiği bir gerçekliği, bir mekanı anlatıyor. Yaşam Kitapları Kütüphanesi. Bu bildiğiniz hiçbir yapıya benzemez. Onu zihninizde canlandırın. Ruhunuzun bir kapıdan, giriş, içeri süzüldüğünü hayal edin. Sizi ilk karşılayan şey akıl almaz bir ölçek ve sonsuzluk hissidir. Göz alabildiğine uzanan devasa salonlar. Duvarlar, zeminden tavana kadar ışıldayan, enerji yüklü raflarla kaplıdır. Bir ruhun betimlediği gibi burası adeta bir okyanus gibi görünür. Bir enerji ve bilgi okyanusu. Bu kutsal salonlarda mutlak bir sükunet hakimdir. Tıpkı bir sessiz manastır gibi. Ve bir sessizliğin içinde yalnız değilsiniz. Size yaklaşan varlıklar görürsünüz. Onlar bu kütüphanenin koruyucuları, arşivcilerdir. Bazen bir ışık ve ses varlığı olarak, bazen de bilge bir keşiş formunda belirirler. Görevleri yargılamak değil, yol göstermektir. Sizi ruhsal gelişiminiz için en çok ihtiyaç duyduğunuz bilgiye, yani kendi yaşam kitabınıza götürürler. Peki bu yaşam kitapları tam olarak nedir? Onlar kağıt ve mürekkepten yapılmamıştır. Onlar evrensel belleğin, yani akaşik kayıtların birer parçasıdır. Her bir kitap, bir ruhun tek bir hayatının tüm titreşimlerini kaydetmiş, canlı, manyetik bir bant gibidir. Bir ruha kendi kitabını inceleme anı verildiğinde yaşananlar inanılmazdır. Dokunduğu anda sayfalar açılmaz, sahneler canlanır. Olayları sadece bir film gibi izlemez. O anın içine girer. Sadece kendi gözlerinden değil, etkileşimde olduğu herkesin gözünden olayları görür. Kendi hislerini, karşıdakinin hislerini, söylenmemiş sözleri, gizli kalmış niyetleri, her şeyi anlar. Ve bu kütüphanenin kapsamı sadece dünyayla sınırlı değildir. Buradaki bazı deneyimli ruhlar, yeryüzüne gelmeden önce başka gezegenlerde bedenlenmiş olanlardır. Bu, kütüphanenin sadece insanlığın değil, kozmosun hafızasını barındırdığını gösterir. Akaşik kayıtların Hindistan'da ya da Mısır'da olduğu söylentilerinin aksine, gerçek arşiv burasıdır. Her ruhun erişimine açık olan bir ruhsal merkez. Geçmişi analiz eder, şimdiyi anlar ve gelecek hayatlarını en ince detayına kadar planlarlar. Hangi aileye doğacaklarını, hangi zorluklarla yüzleşeceklerini, hangi yeteneklere sahip olacaklarını seçerler. Amaç tekamül etmek ve bir gün kaynağa geri dönmektir.
Kozmik kütüphane. Her birimizin bir gün ziyaret edeceği, kendi hikayemizin tüm ciltlerini bulacağımız yer. Bu bize şunu hatırlatır. Yaşadığınız hiçbir an, hissettiğiniz hiçbir duygu, döktüğünüz hiçbir gözyaşı boşa gitmez. Her şey evrenin bu büyük arşivinde özenle saklanır. Ve siz, şu anda kendi yaşam kitabınızın yeni bir sayfasını yazıyorsunuz. Her kararınız, her seçiminiz, sonsuzluğun raflarında yankılanacak birer kelimedir. Peki siz kendi hikayenizi nasıl yazıyorsunuz?